Ne yapıyorsunuz orada? Sürün sürün. Bir taraftan bahçe kazılıyor, bir taraftan evin etrafı açılıyor. Amcalar da seyrediyor Mehmet Ali eniştem. Yaşar enişte de oradaymış. Anne kaç oradan, anne kaç. Babamın evin etrafı güzelleşecek. Oluyor mu?
Oluyor abi ya, güzel oluyor ama. Olmaz olur mu? Emmi yapıyor bu sporu.
Aynen aynen.
Ana neyi fotoğraflıyor bu bayan, ne yapıyor o havada?
Video çekiyorum enişte.
Değil mi ya?
Traktörü, kepçeyi.
Burada uzaktan bir şey gözüküyor.
Aa bak şimdi nasıl gözükecek. Elim yoruldu ya.
Ayarla. Onu da.
Bunu da çek.
Sonra abicim sonra. Biraz Emircan nereye gidiyor?
Recep aldı götürüyor. Nereye götürüyor?
Tamam bana sürüyor.
Ne yapıyor?
Bana sürüyor ya. Oo.
O koklerden önce burayı koşacaksın, ondan sonra kokleri koşacaksın. Ya kokleri önce koşacaksın.
Kerim traktör mü alasın geldi?
Traktör alacağım böyle giderse. Yani koşum işleri yapılır Yaşar abi. Her türlü fındık söküm işleri yapılır.
Köyde bir güçlü traktör bir daha şey olacak, damperli kamyon.
Aldım ya bak traktörü aldım, işçim çalışıyor. Orada da kepçe çalıştırıyorum yani.
İyi, aferin, aferin.
İşte her nevi orman mamulleri, ürünleri, fındık işleri, fide işleri, al, sat.
Ha.
Her türlü işler yapılır.
İyi, iyi.
Bahçe koşulur. Ev önü açılır.
Resul'e motor öğretiyor.
Düşmadan kalkmadan bir şey öğrenemez.
Evet, o da bir gerçek.
Biraz dardık olacak.
Biraz ileri, az daha git.
İçini nasıl yakıyor tabii.
Kendini izle.
Ben şimdi sağa sola bakınırken düşmüşüm diyor.
Biraz takılı kaldı hop.
O ne lan?
<laughs> Ayağımın altında gidiyor.
O ne lan?
İşleri gibi aldım ha.
Oğlum debriyajlı değil oğlum, nasıl yapıyorsun?